Hızlı Teker ailesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese mutlu günler, iyi haftalar diliyorum. Arkadaşlar bugün biz Reale motorlarımızda sürüş konforumuzu nasıl arttırabiliriz? Uzun yollarda motorumuzda neler yapmamız gerekiyor? Amortisörlerimizi neye göre ayarlamamız gerekiyor? Ve bunu nasıl yapacağımızı ve nasıl bir ayar yolu izlememiz gerektiğini göreceğiz. Videonun her saniyesinde elimden geldiği kadar kıymetli bilgiler vermeye çalışacağım. Arkadaşlar Reale için 3 model düşündüğümüz bir koruma demiri yapılıyor şu anda. Üretimimize başladık. 3 farklı model düşünüyoruz ilk etapta. Bunlar 304 kalite sertifikalı demirlerden üretilecek. Yani piyasada bulamayacağınız bir kalitede demir üretim yapacağız. Şu anda kendi üretim tesisimizde bunun üretimini yapıyoruz. Ve başladık, modellerimiz çıktı. İnşallah yakın zamanda da motorumuzun üzerinde modellerimizi takıp detaylı bir şekilde fotoğraflandırmasını sağlayacağız. Ona keza arkadaşlar biliyorsunuz ki konfor serilerimize çok yoğun bir ilgi var. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde çanta biliyorsunuz ki 52 litrelik bir çanta satışa sunmuştuk. Çok olumlu tepkiler aldık ve herkesin memnun kalması bizleri oldukça mutlu etti. Demek ki biz bu işte uğraştığımız her emeğin karşılığını fazlasıyla aldığımızı kanıtına vardık. Çünkü bu çantaların hani orijinal geldiği vidalarla değil, biz buradaki vida gruplarını biraz değiştiriyoruz. Farklı bir vida grubuyla yolluyoruz. Bu da demek ki bizim uğraştığımız her şeyin, emeğin karşılığı olduğunun cevabını fazlasıyla sizler sayesinde almış oluyoruz. Dün bir yorum okudum. <laughs> Ona değinmeden geçemeyeceğim. Hatta hala aklıma geldikçe gülüyorum. Bir kullanıcımız belki hani espri olsun diye oraya belki de yazdı. Bir takipçimiz diyelim. Belki espri olsun diye oraya yazdı ama yorumu şöyle paylaşayım sizinle. Abi senin videolarını izleyerek gaza geldim. Motoru aldım. Kapının önüne getirdim, bağladım. 3 gün motor sürmeyi bilmiyorum. 3 gündür bakışıyoruz gibi bir yorum gelmiş. Yani espri maliyetinde de yaptıysa da çok teşekkür ediyorum. Hani en azından hepimizi belki de başka kullanıcılar okuyanları da yüzünü bir an olsun tebessüm ettirecek. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Aynı zamanda farklı illerden illerini yazıp bizlerle selamlaşan takipçilerimize, Hızlı Teker ailesine çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Demiş olduğum gibi biliyorsunuz ki ön camdaki güneş sorunundan bahsetmiştik. Bizim servisimize gelen motorlarda da ön camda ciddi bir problem var. Ve bir konuya daha değineyim arkadaşlar. Disk kilitleri kullanıyorsunuz. Bu hafta yaklaşık 4 tane falan motorda biz bunu tespit ettik. Kullandığınız disk kilitlere lütfen kalibrelerine dikkat edin. Çünkü siz farkında olmadan diskinizi yamultuyor. Bunun da altına özellikle çizeyim arkadaşlar. Daha sonrasında biliyorsunuz ki şeffaf elcik korumalarımız devam ediyor aynı şekilde.
Kimi ürünlerde zaten web sitemizdeki de ürün grubunda yazıyor. Saat 2'ye kadar verdiğiniz siparişleri, hatta biz onu 3'e kadar esnetiyoruz. Ama olası bir duruma karşı 2 yazdık biz oraya. Olası siparişlerinizi aynı günde kargoya teslim etmeye elimizden geldiği kadar çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki motorumuzun yoldaki asfaltla temasını sağlayan, yani lastiklerimizin asfaltla temasını sağlayan amortisörlerimizdir. Şimdi biz burada amortisörlerimizde neyi göreceğiz? Biz hangi yol şartında, hangi koşullarda, hangi sürüşlerde neyi nasıl yapacağız? Şimdi bir amortisör ayarı yaparken arkadaşlar, <clears throat> bakın biliyorsunuz ki bizim amortisörlerimizin ayarları burada. Bunu aşağı doğru çektiğimizde motoru sehpaya alıp, bakın orta sehpaya alıp bunu aşağı doğru çektiğimizde burayı oynatabiliyoruz. Fakat burayı oynattığımızda sağ ve soldaki dişli dengesi, yani şuradaki dişleri, ortadaki dişleri sayıp saydığınız dişlinin sağda ve solda da aynı ayarda olması lazım ki virajlara girdiğinizde size aerodinamik konusunda bir sorun yaşatmasın. Şimdi burada diyelim ki motorumuz çok yüklü. Yüklü olduğunda ne yapmamız gerekiyor? Bizim asfaltla temasımızın kesilmemesi için bu amortisörleri sıkmamız gerekiyor. Yani buradaki açık olan payın sıkı konumuna gelmesi gerekiyor. Yani aşağı doğru kaydırmamız gerekiyor. Şu an fabrika çıkışı gelen amortisör ayarları şehir içi kullanımı ve asfalt yol kullanımlarında oldukça idealdir. Diyelim ki Arnavut kaldırımlı bir muhitte oturuyorsunuz. Oldukça fazla bir Arnavut kaldırım muhiti var. Şuraya kadar bakın, şu bir çatal aşağı inene kadar bunu sıkarsanız daha keyifli bir sürüş yaşarsınız. Kış geliyor. İster istemez uzun yollara da çıkacağız. Burada da yapmamız gereken arkadaşlar, motorumuzu kış koşullarında şöyle ayarlamamız gerekiyor. Motorumuzun bir arkadaşınızdan veya bir yakınınızdan buradan destek alarak yaparsanız bu işlemi daha sağlıklı yapacaksınız. Diyelim ki motorunuz sehpada, sehpadan indirip üzerine oturup buradaki esneme payını görüp o şekilde bir amortisörünüzü sıkarsanız sizin için daha iyi olacak. Aynı şekilde arkadaşlar bakın iki tarafı da aynı yapmazsanız çok büyük bir aerodinamik sorun yaşarsınız. Hani kimi yorumlarda şunu okuyorum, ya abi ben uzun yola çıktım, işte arkamda artçı vardı, işte çantamda şu kadar yüküm vardı ama biz yolda bir keyif alamadık. Evet alamazsın, çünkü buradaki amortisör ayarları yükü ve artçı kendi kilogramına göre yapmadığın sürece bunu hiçbir şekilde keyifli bir sürüş sağlayamazsın. Bir matematiksel çalışma yapalım hemen. Diyelim ki benim artçım 40 kilo ve 50 kilo. Sepetimde de atıyorum 25 kiloluk bir yüküm var. Etti 65 kilo. Kendimde diyelim bir 60 kiloyum, etti 125 kilo.
125 kilo için amortisörümüzü uzun yolda şuraya kadar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 çeltiye kadar, hatta 5 çeltiye kadar kısarsanız bu yol tutuşunu sizde ekstra bir kaliteye ulaştırmış olacak. Özellikle kış mevsiminde şehir içi kullanımı hariç uzun yol tercihlerinizde muhakkak ki amortisör ayarlarınızı yapın ki herhangi bir kayıp düşmeye sebebiyet vermeyin. Tabii bunda en büyük faktör lastikte vardır ama amortisörün de burada bizler için artısı vardır arkadaşlar. Bu arada motorum çok pis ama <laughs> amortisör çoraplarını açtım. Pırıl pırıl duruyor ilk günkü gibi. Demek ki bu da gerçekten kaliteli bir ürün yaptığımızı bir kez daha test etmiş olduk hep beraber sizlerle. Arkadaşlar daha sonrasında motorlarınızdaki aerodinamik için yani Arnavut kaldırımı demiştim. Diyelim ki bir arazi koşulu. Yani arazi koşulu dedim, topraklı bir yol. Burada ise amortisörünüzü muhakkak 4 diş veya 3 diş sıkın ki bu size sertlik toprak zeminde 3 veya 4 diş sıkın ki toprak zeminde size herhangi bir kaydırma sorunu veya yerden kesme sorunu yapmasın arkadaşlar. Bunlar önemli hususlar. Bu konulara lütfen hani dikkat edin. Bunlar sizin sürüş keyfinizi de arttıracaktır. Motora olan sevginizi de arttıracaktır. Yani nedir? Yol koşulumuza göre sıkma veya boşaltma yapıyoruz. Veya sürekli bir artçılı motora biniyorsanız burada hani atıyorum asfalt yol veya Arnavut kaldırım yol faktörü aramadan amortisörlerinizi biraz daraltırsanız, yani sıkılaştırırsanız, kısarsanız sizin için daha keyifli bir sürüş keyfi olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü şöyle yorumlar da geliyor. Abi diyor artçı ile bindim diyor. İşte çukura geçtik, çukurdan geçtim diyor. Tak tak diye diyor amortisörden bir ses geldi diyor. Veya amortisör sanki vurdu gibi geldi diyor. Bunun sebebi ise amortisörün çok açık olması. Eğer sürekli artçı ile biniyorsanız amortisörü kısabilirsiniz. Ben sürekli artçı ile binmediğim için ve şehir içinde kullandığım için genellikle şu anda ben bir amortisör ayarı yapmadım kendime. İdeali budur. Yani ben şu an idealde kullanıyorum. Tabii kışın ben de kış koşuluna göre hani bölgemde atıyorum yağmur varsa yağmura göre, kar varsa kara göre amortisörümü ayarlayacağım. Yağmurlu zeminde örnek veriyorum 2 diş sıkacağım. Kara geldiğim zaman 3 veya 4 diş sıkıp tutuşumu lastiklerle beraber arttırmış olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar video ile ilgili demeyelim. Genel anlamda sorularınız olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiği bir şekilde hızlı bir şekilde cevaplandırmaya çalışıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aynı şekilde aksesuarlarımızın linklerini de aşağı kısımda sizlere paylaşıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Biz ne kadar büyürsek o kadar çok içeriklerimiz ve çözümlerimiz çoğalır. Çünkü bilirsiniz ki bir şeyler olduğu sürece bir şey yapma hevesi insana gelir. Bu hepimizde vardır. Genel olarak insanoğlunun tabiatında bu vardır. Bunlara da bu şekilde dikkat edersek, yani dikkat edersek demeyelim, ne kadar çok büyürsek o kadar güzel yollardan geçeceğiz inşallah. Hep birlikte de bu sorunları ve elimizden gelen bütün sorunları aşmış olacağız arkadaşlar.
Ben çok teşekkür ediyorum zaman ayırıp izlediğiniz için. Bize gösterdiğiniz yoğun ilgi için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bazen size yetişemiyoruz ama olsun. Biz elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu Hızlı Teker ailesinin büyümesinde emeği olan herkese ve bizleri hiçbir şekilde yalnız bırakmayan bütün takipçilerimize, bütün ailemize çok teşekkür ediyorum. Hızlı Teker ailesi olarak bizden sizlere sevgiler ve selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.